Nedir bu haller, hadi açıl yeter. Ne kaçak.
Otoyol üzerinde bulunan alışveriş merkezi genç ve başarılı şarkıcı Simge Sağın'ı hayranlarıyla buluşturdu. Mişmiş adlı parçasıyla büyük çıkış yapan şarkıcı Simge Sağın, mini konser ve imza günü etkinliğinde otoban kenarında bulunan alışveriş merkezinde sevenleriyle bir araya geldi. Yeni kuşağın genç ve başarılı sesi eğlenceli şarkılarını hayranları için seslendirerek coşku dolu anlar yaşattı. Sağın mini konser sonrasında sevenleriyle bol bol fotoğraf çektirip imza dağıttı.